Süper Lig'in 14. haftasında Fenerbahçe evinde Galatasaray'ı ağırladı. 1-1 eşitlikle sona eren maçta Kocaelispor forması giyen eski Fenerbahçeli Serdar Dursun da yer almıştı. Serdar Dursun'un sosyal medyadan paylaşım yapması da tepkilere yol açmıştı. Açıklama geldi. Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Dursun'un derbiyle ilgili paylaşımları ve sosyal medyaya yansıyan görüntüleri, Kocaelisporlu taraftarın tepkisine neden oldu. Taraftarlar, camiaya yakışmayan hareket olarak nitelendirirken Serdar Dursun, daha sonra derbi paylaşımlarını kaldırmak zorunda kaldı. Kocaelispor Başkanı Recep Durul konuya dair şu açıklamayı yaptı: "Tek hatası sosyal medya paylaşımıydı. Zaten o da gelen tepkiler üzerine bunu fark etti ve sildi. Serdar Dursun, tamamen Kocaelispor'un başarısına odaklanmış bir oyuncumuz. Kendisine sahip çıkmamız gerekiyor. Bu konuyu daha fazla uzatmanın bize bir faydası olmaz."